Onlar şimdi biz bu akşam yemesinler, yarın gelsinler, ben onlara ayrı özel vereceğim dedi.
Korumak sonra gelsinler. Tamam o zaman.
He, sabah erken arayacağım.
Evet, SGS'de kuru yemiş çeşitleri A'dan Z'ye aradığınız tüm marketlerde isteyebilirsiniz. Özellikle markete gittiğiniz zaman, büfeye gittiğiniz zaman kuru yemişleri SGS mi SGS değil mi diye sorun. İlk önce bir tadına bakın, ondan sonra beğenmezseniz almayın.
Turunç Elektrik.
Evet, park, bahçe, ev aydınlatmak isteyen, iş yerlerini aydınlatmak isteyen şöyle güzel bir aydınlık olsun. Güzel vazo mu derler o tavana takanlar ne de?
Abisi.
Avize mi derler?
Evet.
Vazoya ne diyorlar? Vazo neydi? Bir de vazo ne ben onu bilmiyorum ha.
Vazo lamba oluyor mu?
Vazo mu?
<laughs> Vazo.
Vazo diye bir şey var.
Vazo mu?
Vazo, vazo.
Vazo, vazo ne işte çiçek koyun içine.
<laughs>
<laughs> Bildiler.
Vazo ne?
Tebrik ederim.
Bir de seni bir öpeyim kardeş. <laughs>
Tebrik ederim, bildim. Kedimizi nasıl gördün? Karışma.
Aynı bizim sahile benziyor.
Nankör mü?
Yok, nankör değil.
Ha, tamam o zaman.
Ya yolcunun gel abi.
<laughs> Sağlam. Evet, turuncu elektrik.
Bahar düğün salonları.
Almancı Mehmet eşliğinde üst kat günü 24 saat hizmetinizdedir dev kadrosuyla. Alt katta kampanyamız vardı 300 milyon.
Gel. Yok. Tekrar baştan alalım. Yaklaş. Mikrofona yaklaş. Tekrar baştan alalım.
Almancı Mehmet dev kadrosuyla üst katta hizmetinizdedir. Ayrıca alt katta kampanyamız vardır 300 YTL değil.
299 YTL. Bir YTL niye fazladan alıyorsun sen? <laughs>
<laughs> 3 deyinde 3 milyon kar.
Ya ne diyorsun ha?
He.
<laughs> İsteyen 3 milyon kar. Evet, Bahar insanlar arkadaşlar yaz boyunca, sezon boyunca 299 YTL alt kat arkadaşlar. Üst katta da Almancı Mehmet eşliğinde düğünlerinizi götürebiliyorsunuz. Canınız sıkıldı, gidin Almanın elinde tutun aşağıya getirin. Fark etmez yani.
He pardon.
Evet.
Ki Emlak.
Demirbaş yani, Orhan Demirbaş'ı. Orhan Demirbaş'ına yazdık Alman'ı. Demirbaş'sın değil mi?
Evet 10 yıl kontratımız var.
Tamam.
Ki Emlak.
Evet, güzel bir yerden ev bahçe almak istiyorsanız, tarla almak istiyorsanız, bak etmeden, ah etmeden, sonradan canınız yanmadan, ya neden gittim aldım, neden bu gereksiz işe girdim dememek için ne yapıyorsunuz?
Ki Emlak'a gidiyorsunuz.
Ki Emlak'a gidiyorsunuz.
Elit Bayan Kuaförü.
Güzelleşmek isteyen tüm bayanlar, çirkinim diyenler, çirkin değilsiniz, güzelsiniz ama bakımsızsınız. Bakımınızı yaptırmak için.
Elit Bayan Kuaförü'ne gidiyorsunuz.
Sen nereye gittin?
Elit Bayan Kuaförü'ne gittim.
Elit Bayan Kuaförü.
Evet.
Evet.
Ento ilaçlama.
<laughs> Alman. Sizin evi ilaçlayak.
Düğün salonu ilaçlayabiliriz.
<laughs> Evinizi de ilaçlayak.
İlaçlatabiliriz, pardon.
Yenge evi ilaçlayak da bunu kökten götürek. <laughs> Evin en yaramaz sineği.
Doğru söylüyorum valla.
Değil mi?
Öyle deme.
Sen iyi.
Öyle deme, kalbi kırılır çocuğun.
<laughs> Yapma ya. Evet.
Dünya Tıp Merkezi.
Sağlığa önem veren tüm dostlar, orayı ilaçladık. Alman zehirlendi, oraya götüreceğiz. Dünya Tıp Merkezi'ne götüreceğiz.
Evet.
<laughs> Tekrar
<laughs>
Ama ben 7 canlıyım ha, biri gider alsın alır.
iyileştirmek için. Sağlığa önem veren tüm dostlarımızı gönderiyoruz.
Dünya Tıp Merkezi'ne gitti.
Evet. Özellikle ben bugün kendi kuaförüme teşekkür ettim. Sevgili 2000 erkek kuaförüne sevgili Mustafa'ya. Vallahi bugün bir yaklaştır şu kafamı abi ya. <laughs> Fazla da yaklaştırma ha. Bugün bir tuhaf olmuşum zaten. Herkes yolcu ne oldu bugün sana, bu saçlar kafaya ne oldu diyorlar. Gören bir sefer tanımıyor vallahi. İyi olmuş değil mi? Saçta kalmamış gerçi benden de. <laughs> Evet tamam, uzaklaştırabilirsin abi. Ter içinde kaldım vallahi.
Uzaklaş.
Ne yapalım?
Nereye gel gel gel. Mesajları okuyacağız.
Hele sen gel.
Bir bak bakalım kaç tane mesajım.
Gelik biraz hele. Birazdan okuyalım.
Oho. Bir iki tane mesaj al, alma sen yanıma gel. Hülya'nın mesajları bir gözden geçirsin. O zamana kadar sen bir türkü oku. Ondan sonra mesajlarımızı okuyacağız. Reklam arası vereceğiz. Reklamlardan sonra mesajları okuyacağız. Mesaj göndermeye devam. Bakalım Alman'a mı çok gelecek, İsmail'e mi çok gelecek ya da bana mı?
Abi bu rakiplerden geldi bu.
Yine bugün Hülya Şahan'ın bir yazısını okuyacağım birazdan. Ha?
Kaç kaç? Evet, sigorta hemen arkasına.
Murad böyle. Ah Haydar kardeş, bu derdim Murad böyle, Murad böyle. Ah ben derdimi felekten sordum. Felek dedi kardeş, bu sevenin muradı böyle, muradı böyle, muradı böyle. Ah, her gecenin sabahında görmek istiyorum seni. Bu sevdanın çukurunda öldürüyorum kendimi. Keşke görmeseydim seni, yaraladın yüreğimi, viran ettin hanevimi. Öldüm öldüm sen neredesin? Hala hala yok.
Gönlüm geliye bağlandı, yandı yüreğim dağlandı. Bıçak kemiğe dayandı, çekemiyorum bu sevdayı. Gönlüm geliye bağlandı, yandı yüreğim dağlandı. Bıçak kemiğe dayandı, çekemiyorum bu sevdayı. Keşke görmeseydim seni, yaraladın yüreğimi, viran ettin hanevimi. Öldüm öldüm sen neredesin? Bir yaralı gelin gördüm, ben ona gönlümü verdim. Ben seni böyle mi sevdim, çekemiyorum sevdayı. Keşke görmeseydim seni, yaraladın yüreğimi, viran ettin hanevimi. Öldüm öldüm sen neredesin?
Hocalarımıza.
Tebrik ederim. Erol abi bak.
Reklamlar, reklamlar.
Erol abi sana ne diyor?
Reklamlar değil.
Alman diyorsa kafanı kırarım senin diyor, reklamları söylemezsen diyor.
Evet, reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet. Canımız yandıkça yanıyor. Ya da yakıyorlar canımızı. Her şey anlamsız. Her şey çaresiz karayollarında. Ne yollarımız yola benzer, ne de sürücülerimiz sürücüye benzer. Her direksiyona geçen şoförüm diye trafik canavarı oluyor ya. Allah kahretsin.